Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, bu yeni lise dizileri falan filan tekrar şey oldu. E, moda oldu.
Evet.
Senin şansın yok değil mi? Ya sen bir olgunlaştın ama ya.
Ee, e, her insanın bir şansı vardır.
Vallahi billahi. Ya İzmir çetesine bir girdi. Oho Merve girdi dedim ben.
Yok hayır, devamlı şöyle bir şey var. Devam, Twitter'dan da bana çok yazıyorlar ve e, çok da güzel şeyler yazıyorlar.
Hı.
Hepsine çok teşekkür ediyorum. Ee, sizi ne zaman ekranda göreceğiz? Siz ne zaman e, iyi bir dizide oynayacaksınız?
Hı.
Ya da neden iyi dizi seçmiyorsunuz?
Hı. Hı.
Devamlı böyle şeyler duyuyorum. Ee, benim okuduğum e, hikayeler ve kabul ettiğim hikayeler güzeller aslında. Ben yanlış bir şey yapmıyorum.
Anladım.
Böyle olması gerekiyor demek ki. Ee, bir çıta bir yerde kırılacak ama bakalım ne zaman.
Dur dur böyle olgun olgun iyi iyi, iyi olacak. İyi. Biz, biz öyle.
Biraz yapımcıların da şeyi o. Mesela Buğra'yı e, Fatma Gül'ün Suçu Ne'ye, işte Kerem Çatay mesela bir dizi değil bilmiyorum, Unutulmaz diye bir dizi galiba. Buğra oradaymış. Hani e, mesela
O iş üç yıl gitti. Unutulmaz
Unutulmazı
Unutulmazsa evet.
Evet.
unutamadık abi. Biz hala unutulmuyor yani.
Ha ben bilmiyorum hani ben şey
Evet, o A
Öyle bir dizi oldu.
yapmıyorum, adını falan biliyorum.
T V'de üç sezon gitti.
Ha, şey orada mesela görüp e, ileriki proje için ya bu Buğra hani bizim projede çok iyi olur deyip oradan Kuzey Güney'e geldi.
Evet.
Hani mesela o öngörü de çok önemli yapımcıda. Hani oyuncuyu mesela hep şey klasiktir ya işte <coughs> komedi oynayan komedi. Şey işte bu bende de olmuştu. Yaprak dökümünü yaptığın zaman illa dram, dram verecekler müzik. Allah'tan Ezel çıktı da hani <laughs> yırttık yani aksiyonunu bilmem nesini her şeyini vurdusunu kırdısını.
<laughs> Yırttık. <laughs> Değil mi? Ha. Al kardeş bunu da yapıyoruz diye.
<laughs> Ha, al kardeşim falan. Oyuncularda da öyledir. Komedi oynayana kimse bir türlü bir şey vermez yani. Ciddi bir rol veya
Evet.
Hı hı.
bir paranoyak oyna, oyna demez yani.
Hı hı hı.
Psikopat oyna demez. Acayip bir şeydir. Hani yapımcılar ve veya işte e, o ekip kimse kim hepsi belki de senarist, yönetmen hepsi bir arada doğal olarak karar veriyorlar. Ona çok önem vermeleri lazım. O zaman seçip mesela kendileri de bu rolde hiç düşünülmemiş bir şekilde işte Merve Sevi veya başka bir isim çok iyi olur diyebilmeliler. O biraz yapımcılardan da kaynaklanıyor. Görmeleri lazım yani şeyleri.
Yapımcıların biraz dizi izlemesi lazım diyelim mi? Türkçesi aslında o. Yani hani benden duymuş olmasın kimse ama.
İzliyorlar, izliyorlar.
Ya kendi dizilerini belki.
İzliyorlar ya. Her şeyden haberleri var.
<laughs> Kendi dizi.
Yok yok.
Peki şöyle yapsak o zaman hani dört Merve'ye göre ortalama yakışıklılıktaki erkek, yani hatta vasat erkek.
Hayır.
Merve için bir e, dilek tutalım. Onu başrolde ve istediği başrolde görünmek için.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet.
Oldu mu? Biraz moralini yerine getirir mi bu?
Teşekkür ederim. Yok benim, ben üzgün değilim. Hiçbir şey için.
Yok canım üzgün, yok canım hiç öyle bir şey değil. Sadece iyi niyetten.
Bu hayatta her şey olması gerektiği gibi olur zaten. Benim gönlüm çok rahat. O yüzden...
Şu Merve'ye bir maç anlatsana bir kendine gelsin.
<laughs> Ben gerçi biraz önce izleyince o ses sizden mi çıkıyor gerçekten?
<laughs>
Ben çok şaşkınım. Ben çok şaşkınım.
Nereden çıkıyor tam olarak? <laughs> Öyle diyor.
Evet, onu söyleyeceksin. Nereden çıkıyor?
Hadi bakalım.
Yani mükemmel bir performans.
Emre söylemen lazım.
Hayır hayır yani
Emre söylemen lazım.
Müthiş bir şey tabii.
e, profesyonellikle normal hayat arasındaki...
Göstermem lazım. <laughs> Yani söyleyerek yapamam bunu. <laughs>
Golü gördün mü baba? Yani e, o ses ondan da çıkıyor. Ayrıyeten şu ses de çıkıyor. Bazen teknik böyle e, şeyler oluyor. Unutkanlık geliyor hepimize ve çok enteresan şey. Bak nasıl kızardı.
Hayır hayır.
Golü gördün mü baba? Geliyor bak şimdi.
Karşılaşmanın hakemi ilk yarının düdüğünü çalıyor. İlk yarının skoru Fenerbahçe bir, Inter sıfır. Az sonra birlikte olacağız. Recep abi. Recep abi. Baba golü gördün mü baba? Baba.
Recep abi de Recep Sürmeli.
Hangi maç ya?
Recep,
Çok iyi ya.
Recep Sürmeli yönetmen.
yani şimdi hadiseyi anlatayım müsaade ederseniz.
<laughs> Estağfurullah.
Ee, şimdi biz Fenerbahçe Inter maçı bu. Recep abi dünyadaki bütün Şampiyonlar Ligi yayıncılarına biz yayını veriyoruz.
Hı hı.
Yani sadece Türkiye'ye değil, bütün dünya. Şampiyonlar Ligi biliyorsunuz yaklaşık yüz elli ülkede yayınlanıyor. Evet. Hepsine biz çekiyoruz bu maçı, kim istiyorsa. Bu maçı Alman R T L televizyonu da yayınlıyor. Yani e, Alman Sky Sports'ta.
Hı hı.
Ve orada aynı bizim Türkiye'de olduğu gibi çift dil seçeneği var. Ve çift dil seçeneğinde dili Türkçeyi de vermişler. Çünkü gurbetçi de var, o da izlesin diye.
İzlesin diye. Hı hı.
Çünkü Star televizyonunun Avrupa yayınını siz izleyemezsiniz. Şifrelenir o yayınlar. Çünkü kendi ülkelerinde izleyebilsinler diye.
Evet.
Sonuçta o oradan seyreden de Türkçeyi tercih etsin olmuş. Biz yayını bitiriyoruz. Dikkat ederseniz Fenerbahçe bir, Inter sıfır diyorum. Ve benim kulağıma Recep abi diyor ki çıktık yayından diyor. Ama bu sırada Sky televizyonu, yani Alman televizyonu çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Ve ben o sırada onu diyorum. Bereket, ben hayatı boyunca küfür eden bir adam değilim. <laughs> Yani nasıl dıtladık falan diyebilirsiniz orada. Her şeyi söyleyebilirsiniz.
Çok rahat.
Çünkü Fenerbahçe Inter'in önünde bir sıfır galip. David gol atmış. Ben coşmuşum.
Recep abi gördün mü ya?
Seyirci coşmuş.
<laughs> Değil mi?
Recep abi.
Gol de güzeldi ama.
Evet, gol de çok iyi gol.
Recep de rahat adamdır ha.
Bir, bir de şey var.
Gördüm gördüm rahat ol.
Yani golün öncesinde ben diyorum ki at onu sağa, atıyor.
<laughs> Öyle der.
Hadi Alex gir diyorum, giriyor. Yap ortayı diyorum, yapıyor. Vur David. Hepsi cuk oturuyor yani. Buna spiker şansı diyorlar.
Yok. Yok yok. Hiç öyle demiyorum.
Biz ona başka bir şey diyoruz abi ya. <laughs> Yani hani ballı mallı falan bir şey ama yani hakikaten denk geliyor galiba sana.
Yok yok, yaşıyor
Evet, çok çok keyifli.
Ya bir de se- seni sevmeyen, şimdi araştırdık, çok az.
yaşıyor.
Tabii çok. Ay, çok az ama mesela <laughs> Ekşi Sözlük'te çok var. Ekşi Sözlük'e girerseniz.
Canım Ekşi Sözlük hiçbirimiz sevmiyor. Rahat ol ya. O, onlar yani kim seviyor bilmiyorum ama.
Yani, o, ya ben şey bir adamımdır. Yani benim düşünce tarzımda şu var sevgili Mesut abi. Karşılaştığımızda da konuşuyoruz. Ben biraz mesnevik bir adamımdır. Yani e, mesnevi düşünceye inanan bir adamımdır.
Hı hı. Hı hı.
Ve herkesle dost kalmak gerektiğine inanıyorum.
Hı hı.
Yani yaşam felsefem de bu. Mesela diyorlar ki işte benim bir oğlum var yedi yaşında. Ne yapacaksın onu diyorlar.
Allah bağışlasın.
İnsan yapacağım diyorum.
Hı.
Yani benim için önce doktor yapmak, mühendis yapmak, avukat yapmak değil. Önce insan yapmaya çalışıyorum. Yani bir insan yapabiliyor muyum bu topluma? İsterse çöpçü olsun, önemli değil. Ama insan olsun, birine el verdiğinde düşene yardım etsin, kaldırabilsin. Benim düşünce felsefem bu. Doğru ya da yanlış tartışmıyorum ama ben böyle düşünüyorum.
Yok o o önemli ya. Ben şeyde
Şebi Arus haftasındayız. Ee, daha da önemli söylediğin şey.
Evet, şebiyoruz.
ben de lisans şey konservatuarda lisansı okurken şey e, bütün arkadaşlarıma şey soruyordum. Lütfen bana hemen cevap vereceksin. Yani duyduğun anda sen nesin?
Diye soru soruyordum. Böyle takmıştım kafa yani. Ve o kadar çok mesela birisi hemen Müslümanım diyordu. Birisi Türk'üm diyordu. Birisi diyor ki müzisyenim. Biri diyor ki insanım. İşte kadınım, anneyim. Şimdi o mesela insanın önceliğinin ne olduğunu aslında şey yapıyor, e, öne çıkartıyor. Mesela onu ben bayağı takmıştım kafayı. Belki beş yüz kişiye sormuştum falan.
İyi ki karşılaşmamışız seninle.
<laughs> Ne derdim bilmiyorum.
Benim o zaman lakabım Yogi'ydi. Nesin sen? Ayıyım. Bildiğin yani of. Kötü.
O lakabın olurdu.
Ne yapayım?
Ama o önemli, insanın düşüncesi ilk nesin sen deyince gerçekten hani cevaplar çok değişiyor. Anneyim, kadınım, erkeğim, Türk'üm, Müslümanım, futbolcuyum.
Hı hı.
Yani mesleğini söylüyor önce. Çünkü ben insanım demiştim bana ilk sorduğunda.
Nesin sen? Nesin sen?
İnsanlık vecibelerini çok iyi kullanan bir insanım.
Öyle.
<laughs> Beklemiyordun değil mi?
Bir daha sana nesin sen diye sonra. E beklemedim tabii canım, bu kadar hazırlanmış gelmiş gibi.
<laughs> Yok, hiç, hiç hazırlanmadım.
Ya Emre, bir Michael Schumacher der misin?
Sıfır.
Ha, e, e, Poyraz abiyle yıllarca Formula bir anlattık.
Ee, bunu Poyraz Savcı. E, Sine beşten.
İşin güzel tarafı şu, biz Türkiye'de ilk Formula bir yayınını yapan taraftayız. Yani bin dokuz yüz doksan dörtte sevgili Erol Aksoy ilk Türkiye'ye Formula biri getirdiğinde biz anlattık.
Hı hı.
Benim zaten sektöre girişim de öyle. Yani ben doksan dörtte bir yerel kanaldan geliyorum, başlayacağım. Benim İstanbul'da kalacak, yatacak yerim yok. Bu gençler aslında güzel bir örnektir. Ben şirkette yatıyorum. Yani sandalyelerin üstünde, masanın üstünde uyuyorum. Çünkü ben İzmirli annem babam.
Hadi ya.
Burada hiç kimsem yok. Bir gün Yücel Yener geldi, T R T'nin genel müdürü
Genel müdür.
Hı hı.
bizdeydi. Yücel abi dedi ki ne yapıyorsun burada? Dedim ben burada uyuyorum. Oğlum dedi burada uyuma gel dedi, bizim orada dedi odada dedi koltuk var. Ben o koltuğu görünce Hilton Oteli'nde falan uyuyormuş gibi hissettim. iki üç hafta böyle o sert zeminde yatınca. Ve öğreniyorum yani aşağı iniyorum, montaj yapıyorum, kurguyu öğreniyorum falan. Bir gün yayın kesildi. Ben işe başlayalı üç ay olmuş. Formula bir tarihte ilk kez yayınlanıyor. Ben de öğrenmiştim yani nedir ne değildir. Yunanistan televizyonlarında E R T'yi falan da seyrediyoruz. Hakan Tümer dedi ki gir yayına kardeşim dedi. Dedim ki ben giremem, ben stajyerim, kadrolu bile değilim. Gir anlat dedi. Ve ben girdim, anlattım, hala anlatıyorum. Yani tamamıyla yaşam bir tesadüfler zinciri, evet.
Harika.
O yüzden ben hep şunu öğütlüyorum arkadaşlara da, üniversitede ders verdiğim öğrenci arkadaşlarıma da. Hiç yılmadan hep beklemek lazım. Bir yerden bir şans, evet, mutlaka buluyor.
Sabır.
Müthiş bir şey.
Michael Schumacher e, e, esprisi de şöyle. Tabii adam Alman, Michael Schumacher. Ama biz bunu Michael Schumacher, Michael Schumacher dedik. Bir gün Türkiye'ye geldim, dedim ki yanlış söylüyorsun abi dedi. Niye dedi? Michael Schumacher onun adı dedi. Abi dedim adam Alman, nasıl <laughs> Michael olabilir? Yok dedi, Michael Schumacher o dedi. Böyle hadiselerle çok karşılaşıyorsunuz.
E nasıl